Anı bir çift güvercin havalansa, yanık yanık koksa karanfil, değil bu anılacak şey değil, apansız geliyor aklıma. Neredeyse gün doğacaktı. Herkes gibi kalkacaktınız. Belki daha uykunuz da vardı. Geceniz geliyor aklıma. Sevdiğim çiçek katları gibi, sevdiğim sokak atları gibi, bütün sevdiklerimin atları gibi adınız geliyor aklıma. Rahat döşeklerin utanması bundan, öpüşürken o dalgınlık bundan, tel örgünün deliğinde buluşan parmaklarınız geliyor aklıma. Nice aşklar, arkadaşlıklar gördüm. Kahramanlıklar okudum tarihte. Çağımıza yakışan vakur sade davranışınız geliyor aklıma. Bir çift güvercin havalansa, yanık yanık koksa karanfil, değil unutulur şey değil çaresiz geliyor aklıma